Aile Destek Programı, ihtiyaç sahibi ailelere iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç yılları arasında en fazla on iki ay süreyle aylık sekiz yüz elli ile bin iki yüz elli T L arasında değişen tutarlarda nakdi yardım sağlayan bir sosyal yardım programıdır. Bu programın yanında, aile destek yardımı alanlar başka hangi yardımlardan yararlanabilir? Aile destek yardımı alanlar, diğer sosyal yardım programlarından da faydalanabilirler. Bunlardan bazıları şunlardır. Şartlı Sağlık ve Eğitim Yardımı, sosyal güvencesi olmayan ve üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında ihtiyaç sahibi olan ailelere, çocukların örgün eğitime devam etmeleri ve okulun açık olduğu aylarda bir ay içerisinde dört günden fazla devamsızlık yapmamaları şartıyla, şartlı eğitim yardımı yapılmaktadır. Aile destek alan aileler bu yardımdan faydalanabilirler. Gıda yardımı, gıda yardımı, ihtiyaç sahibi ailelere temel gıda malzemeleri veya gıda kartları şeklinde verilen bir sosyal yardım türüdür. Gıda yardımının miktarı ve sıklığı, ailelerin durumuna ve bölgesel ihtiyaçlara göre değişebilir. Aile destek yardımı alan haneler, gerekli şartları sağladıkları takdirde gıda yardımından da faydalanabilirler. S E D yardımı, Sosyal Ekonomik Destek, S E D yardımı, ihtiyaç sahibi ailelere veya bireylere verilen bir nakdi yardım türüdür. S E D yardımının amacı, ailelerin veya bireylerin sosyal hayata katılımını, istihdam edilebilirliğini ve gelir düzeyini arttırmaktır. S E D yardımının miktarı ve süresi, ailelerin veya bireylerin durumuna göre belirlenir. Aile destek yardımı alan haneler veya bireyler, S E D yardımına da başvurabilirler. Barınma yardımı, barınma yardımı, ihtiyaç sahibi ailelere veya bireylere kira, elektrik, su, doğalgaz gibi barınma giderlerini karşılamak için verilen bir nakdi yardım türüdür. Barınma yardımının miktarı ve süresi, ailelerin veya bireylerin durumuna ve bölgesel fiyatlara göre belirlenir. Aile destek yardımı alan haneler veya bireyler, barınma yardımına da başvurabilirler. Sağlık yardımı, sağlık yardımı, ihtiyaç sahibi ailelere veya bireylere sağlık sigortası, ilaç, tedavi, tıbbi malzeme gibi sağlık harcamalarını karşılamak için verilen bir nakdi veya aynı yardım türüdür. Sağlık yardımının miktarı ve sıklığı, ailelerin veya bireylerin sağlık durumuna ve ihtiyaçlarına göre değişebilir. Aile destek yardımı alan haneler veya bireyler, sağlık yardımından da faydalanabilirler. Eğitim yardımı, eğitim yardımı, ihtiyaç sahibi ailelere veya bireylere eğitim masraflarını karşılamak için verilen bir nakdi veya aynı yardım türüdür. Eğitim yardımı, öğrencilere okul ücreti, servis ücreti, yemek ücreti, burs, özel ders gibi eğitim harcamalarını karşılayabilir. Eğitim yardımının miktarı ve sıklığı, öğrencilerin eğitim seviyesine ve başarısına göre değişebilir. Aile destek yardımı alan hanelerdeki öğrenciler, eğitim yardımından da faydalanabilirler.